Selamun Aleyküm. Kangal Macera YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Azad. Yeni bir içerikle yine sizlerleyiz. Arkadaşlar bu videomuzda biraz hayvan hakkında biraz konuşma yapacağız. Şimdi arkadaşlar diyelim hayvan sahibisiniz. Koyunlarınız veya inekleriniz veya başka hayvanlarınız var. Ben biraz koyun hakkında biraz konuşma yapacağım arkadaşlar. Biraz koyun hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ben koyunlarla ilgilendiğim için koyunlarda az çok bilgim vardır. Şimdi arkadaşlar hayvanlarınızı geliştirmek için öncelikle ilkbaharın 3 ayında çok fazla otlatmanız gerekiyor. Bahar aylarından otlata otlata hayvanı geliştirmeniz gerekiyor. İlkbaharda diyelim hayvanlarınız gelişmedi. Sonra yaza giriyor. Havalar çok sıcaklaşıyor. Artık her yer kuruyor. Yeşilliği bitiyor. Sadece kuru ot kalıyor. O kuru otla hayvan kolay kolay gelişmez. Ne kadar otlatsanız da kolay kolay hayvan ot yiyerek gelişmez. Bilmiyorum kaldığınız köyün tarlası çoksa, buğday ve arpa tarlaları çok varsa o zaman yaz aylarında o tarlalarda otlatarak belki geliştirebilirsiniz. O da ancak zor. Yazın arkadaşlar en önemlisi biliyor musunuz nedir? Hayvan konusunda su. Arkadaşlar yaz aylarından hayvanlar aç kalsın ama susuz kalmasın. Yaz aylarından hayvanı susuz bırakarak gerçekten çok büyük bir zarar işlemiş olursunuz. Hayvanlar susuz kaldı mı iç organlar gidiyor. Yaz bittikten sonra sonbahara giriyoruz. Sonbaharda arkadaşlar o yazın hayvanları susuz bırakıp iç organları gitmiş hayvanlar sonbaharda sonra hastalık vermeye çalışacak, sonra hastalanacak. Hastalanıp öldükten sonra ne yapacaksınız? Biliyorum ki veterinere gideceksiniz. Gidip ilaç alacaksınız. Veteriner zaten %60'a malını satıyor. Bu ilacı al, şu ilacı al. Ver iyileşecek. Tabi ilacı alacaksınız. Vereceksiniz. Bir fayda da etmez. Orada yapmış olduğun hata neredeydi? Yazda o hayvan susuz kaldığı yerde. O hata hepsi yazın hayvanı susuz bıraktığın içindi. Yani benim demek istediğim şu ki yaz aylarında arkadaşlar hayvanları sakın susuz bırakmayın. Aç kalsın, susuz kalmasın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Baharın 3 ayında hayvanı iyi otlatacaksınız. Etini tamamen alır. İlkbaharda etini aldığından yazında iyi geçecektir. İlkbaharda hayvanı otlatarak geliştirmeseniz yazın hiç gelişmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Kuzulara fazla güneş basıyor. Ondan böyle hepsiyle kafalar birbirinin altında girmiş böyle gidiyorlar. Kuzular çok nazik. Güneş vurdu mu hemen işleri bitiyor böyle. Halsiz kalıyorlar. Birbirlerinin arasına çıkmıyorlar. Ondan dolayı kuzuların çobanlığı çok zordur arkadaşlar. Koyunların 10 katı zor. Kuzuların beslemesi, otlatması, kırpması, ondan sonra ilaç vermesi. Kuzuların her şeyi zordur ha. Şey gibi düşünün ya. Mesela çocuk ya, küçücük çocuğu nasıl besliyorsunuz? Bir anne küçücük çocuğu nasıl besliyor? Şimdi arkadaşlar bu kuzular buradadır ya. İşte ister kuzu olsun ister koyun olsun. Şu an bu hayvana susmuşsa, işte şurada su varsa bu hayvan oradan suya gitmez. O kadar akılsız. Hayvandır ya. Niye hayvana hayvan denilir? Sonuçta ismi üzerinde hayvan. O hayvanı alacaksın, böyle suyun üzerine götürüp öylece sulatacaksın. Diyelim çobansanız hayvanlarınızı getirip bir ağaç gölgesinde oturdunuz. Bir 10 metre ilerisinde çeşme var. Demeyin o hayvan susmuş da zaten gidip çeşmede su içecek. Sakın öyle bir fikriniz olmasın. Susuzlukta ölse de galiba suya gitmez. O kadar şey bir hayvana. Başka hayvanlar öyle değil. Mesela köpek olursa susuz mu hemen suya gidiyor. Aç kaldı mı gidip gezip karnını doyuruyor. Ama kuzular, koyunlar öyle değil. Kuzular ve koyunlar çok değişik hayvan. Eşek de susuz kaldı mı çeşmeye gidiyor. Neresi ona güzelse gidiyor. Koyunları otlattığınızdan hep koyunun başında duracaksınız. Başını bırakıp orada oturursan durmadan hepsiyle başlarını kaldırıp şşt, böyle gider. Herkes eline baston alabilir. Koyun çağırabilir. Koyunun önüne gidebilir. Ama herkes çobanlığı yapamaz. Anlatabiliyor muyum? Herkes direksiyonun başında oturup direksiyonu sağa sola oynatabilir ama herkes şoförlüğü yapamaz. Her şeye bir ustalık lazım. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de bu arada arkadaşlar, kanalıma destek olmak için lütfen kanala abone olup ve bildirim zili açmayı unutmayınız. Tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.